Evet arkadaşlar. Survival'ın ikinci bölümüne madenin ortasına giriyoruz. Evet arkadaşlar, yani bu kadar da yani... Ya bana niye elmas çıkıyor sürekli? E şimdi gelecek yorumları biliyorum abi. Sen X-ray kullandın. Falan filan. Ama arkadaşlar gerçekten diyorum kullanmadım. İnanmayacaksınız. Biliyorum. Yani herkes yapıyor, yapıyor, yapıyor. Sonra bana gelince abi bu X-ray kullanayım. Ben bunu ben bunu. Yani arkadaşlar ne diyebilirim ki ben şimdi? Ha. E, bu kadar da olmaz ama ya. İ- İlk defa elmas bulduğuma üzülüyorum. Çünkü video izlenmeyecek bu kadar elmas bulduğum için. Bir tane daha mı? Evet. Şimdi gelecek yorumları tahmin edebiliyorum. Sen hile kullandın. Sen var ya, sen tam bir eziksin, malsın. <laughs> Ha, diyorsunuz yani. Ana. Az önce girdiğimiz delik. O zaman burayı da kazalım. Şu anda ölmek istiyorum. Oyunda ama. Gerçekten ölmem. İzin vermiyorum. Tamam, birazcık şöyle kafamı da açayım. Zombie Niye ölmedim ben ya? Ya niye? Yazabilsem bir de. Heh. Kardeşim. Kardeşim. Yok. Şimdi asıl merak ettiğim, full set çekebiliyor muyum? Bir, bir şey diyeyim mi? Tam yetiyor. Vallahi tam yetti. Elmaslara sar beni kardeşim. Şimdi ma madenci adam neredesin? Bu bizi eskiden öldürüyor muydu ya? Ben öyle bir şey hatırlıyorum. Ah. Evet, videoyu on beş dakikadan fazla yapamıyorum bu arada. By YouTube'un sayesinde. Şimdi arkadaşlar siz bunu bilmezsiniz. Şimdi geliyorsunuz. Buradan bir fırın yapıyorsunuz.
Tamam mı? Şimdi hızlı olsun, siz beklemeyin diye. Buna iki tane, ikişer tane koyun. İkişer tane değildi, bir taneydi. Şimdi buna üçer, birer tane koyun. Yok, koyabildiğiniz kadar koyun. Aslında kömür israfı da hızlı olsun diye işte arkadaşlar, siz anlayın. Evet, bir tanesi pişti. Diğeri de pişti. Tamam, şimdi bu pişeni yeniden pişiriyoruz. Senin yerini ben alayım. Senin burana koyayım. Seni ben alayım. Senin bunu buraya koyayım. Tamam. Bunu yeniden pişirdiğimizde bize düzgün taş veriyor. Bunu yeniden mi pişirdik? Yok. Tamam, artık bu sondu. Evet. Sonra geliyoruz arkadaşlar. Bu demirleri pişiriyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi burada maden fırını diyoruz. Evet, fırın yapmayı beş tane demir istiyormuş. Vay be. Düşündüğümden fazlaymış. Bir de üstüne bir tane daha fırın yaptık. Yapıyoruz. Bam. Bum. İşte maden fırınımız hazır. De abi niye bu kadar emek uğraşalım biz ya diyemiş olabilirsiniz. Ama şimdi pişiriş hızını izleyin. Ben bütün demirleri pişirdim değil mi? Hay benim ak. Ama ya çok bekledim. Evet. Artık birazcık ev yapmak istiyorum. Şöyle hokus pokus yapalım bence. <clears throat> Planks'ı ne al? <clears throat> Tamamdır, artık yapabiliriz. Birazcık fazla almışım. Çok az. <laughs> Huzur içinde yatın kardeşler.
Şimdi alacağım. Çünkü. Tamam. Şimdi bu evleri nasıl yapacağız? Şimdi ilk önce bağış yapalım. Şimdi biz bunları atıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Sonra bana yeniden geldi mi onlar? Şaka şaka arkadaşlar, ben öyle bir şey yapmam. Şimdi kapatalım. Tamam, hiçbir şey olmaz. Evet. Şimdi artık Ender Dragon'u yenebilir miyiz? Hayır. Çünkü su kovam yok. Su kovası olmadan hiçbir şey yapamam ben. Meslek almaya geldi bizim meslektaş. Şimdi bir tane kova yapalım. Tamamdır. Artık Ender Dragon'u yenmeye hazırız. E, arkadaşlar üçüncü, ikinci bölümden bit. Evet hadi. Görmüyorsunuz bunları şimdi. Evet. Hadi Ender Dragon'un ölüm vakti geldi. Düt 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 düt. Ender Dragon'u ölmüş olabiliriz ama asla bitmeyecek. Çünkü daha büyük kitabıdır. Onları falan yapmadık arkadaşlar. Nasıl bitecek yani? Şu demiri konarım yani şimdilik. Ben onları atmadım bunu. Evet, artık bitirmenin vakti geldi. Arkadaşlar. Ama şimdi bir şey var. Kütüphane olmadan birazcık zor. Tamam, seni ben bir alayım. Sen bir koyayım. Oğlum. Siz neden gelin? Evrendeki en şanslı insan olabilirim. Hiçbiri yok. Ama o açık olsun. Umurumda değil. Şimdi bana kütüphane lazım. Şu chestlerden güzel şeyler. Wow. Şimdi su kovam olduğuna göre oyunu bitirebilirim şu anda. Şimdi gereksiz eşyaları ben bir atayım.
Şöyle kurarak geçelim. Bi bi bi. Şu chestler oluyordu bunda, büyük kitapları falan. Stronghold'u End'e üçüncü bölümde geçeceğiz bu arada. Bugün bu bölümde birazcık kasılacağız arkadaşlar. Dur bir bakalım. on dakika olmuş. Tamam, on beş dakikayı geçmemeye çalışıyorum çünkü YouTube yüklememe izin vermiyor. O yüzden bir tane seriyi bitirmek zorunda kaldım o yüzden. Bize beş stack kadar yetecek. üç stack kadar falan yeterdi inşallah. Ha, şu sandığı açalım. Ateş koruması dört. Kitap, kitap severiz. Kitapları alalım. Ne kadar olmuş? Ucundan daha alalım. Tamam, yeter bu kadar. Başka sandık var mı? En nefret ettiğim şey var ya, şuna takılmak. Tamam. Artık gidebiliriz ende. Bir de düşünsenize ölüyormuşum. Çok komik olmaz mıymış? Bir şey diyeceğim. Şimdi biz ona gideceğiz de. Okul İngilizcesi nerede lan? Ya gerçekten okul İngilizcesini unuttum. Bak arkadaşlar, sadece on altı ok alıyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. End'in yerini kaybettim ben. Öyle bir sıkıntımız olabilir. Heh, buldum. Görüşürüz.